Büyükşehir Belediyesi'nin hem de İstanbul Valiliği'nin farklı kurum ve kuruluşlarının katkı sunması gereken bir çalışmaydı. Bu komisyonu onun için kurmuştuk. Ancak e, itiraf edelim, bazı kurumlardan yeterince destek alamadık. Ama biz üzerimize düşeni yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Bugün de yaptığımız tespitler gereği çöp sızıntı suyu önemli bir husus. Şile Kömürcüoda'da bir tesisimiz var e, ve orada İstanbul'un atığıyla ilgili yönetimin yapıldığı depolama alanımız var. Bu depolama alanında biz bir çöp sızıntı suyunu ne yazık ki kapasitesi yüksek olmasından ötürü bizim buradaki arıtma tesisine direkt gelmesiyle beraber bunun en yoğun koku sorununu yaşayan Tuzlalıların bu sorununu gidermek için yerinde çöp sızıntı suyunun arıtımını yaparak inşallah yapacağımız bu tesisle Tuzla halkını rahat ettireceğiz. Bu vesileyle bugün buraya katılan bütün Tuzlalı hemşerilerime hem teşekkür ediyorum, diğer protokolde bulunan kıymetli yönetici dostlarımıza, hanımefendilere, beyefendilere, siyasi parti temsilcilerine, Kartal Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Tesisimiz şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlarımız tesisin görüntülerini sizinle paylaşıyorlar. Bir gerçek var kıymetli hemşerilerim, bir deprem yaşadık. Canlarımızı kaybettik. İçimiz gerçekten yanıyor. Rahmet diliyoruz. Herkese başsağlığı diliyoruz. Milletimize başsağlığı diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Yaralılarımız var hala, yoğun bir mücadeleyle yaralılarımızın iyileşmesi için cansiperhane mücadele eden sağlıkçılarımız var biliyorum. Yaralılarımıza da acil şifa diliyorum. Ama bu bize acıları, büyük acıyı yaşatan deprem felaketi içinde bulunduğumuz doğal çevrenin şartlarıyla uyumlu yaşamaz iseniz, tedbirlerinizi ona göre almaz iseniz, Ne yazık ki doğaya, doğal afetlere karşı da dayanıklı bir ülke var edemezsinizi gösterdi bize. Bu uyumu bozmanın acı sonuçlarını yaşadık. Doğayı yok saymak aslında öğrendik ki bir kez daha doğayı yok saymak, geleceği yok saymak demektir. Doğayı kirletmeden, tahrip etmeden, tüketmeden yaşamak zorundayız. Gelecek nesile güzel bir çevre bırakmak zorundayız. Çünkü çevre felaketleri ağırlıkla insanların doğaya verdiği zararlardan kaynaklı yaşanıyor. Çevre sorunları hele hele ülkemizde belki de en yoğun şekilde ele alınması gereken yer İstanbul'dur. Temiz enerji kullanımı, iklim koşullarına göre peyzaj, katı, katı atıkların ayrıştırılması, depolanması, bütün bu hususlar kişi başına aktif yeşil alanın en üst seviyeye taşınması, işte bütün bunlara yoğun yatırımlar yapıyoruz. Bunların hiçbirisi gösterişli projeler olmayabilir. Çılgın projeler değil, rant projeleri de değil. Ama sağlıklı bir yaşamı İstanbul'da var edebilmek adına kesinlikle önemli projeler. Projelere <clears throat> şöyle bakmıyoruz. Bu seçim kazandırır projeler mi, seçim kazandırmaz projeler mi diye bakmıyoruz. Biz olaya bu yapılacak işler şehrimiz için ne kadar önemli, insan sağlığı, insan canını öne koyan meseleler açısından ne kadar öncelikli, öyle bakar, öyle karar veririz. Artık bu bakışa hep birlikte sahip olmalıyız. Sadece İstanbul'umuz değil, bu bakışa memleketimizin her köşesinde Artvin'den Kaz Dağları'na, ırmaklarımızda yapılan yanlış işlerden açılan düzensiz ve planlaması eksik madenlere varıncaya kadar kötü şehirleşmenin ortaya koyduğu çevre kirliliğinden insanların iyi yaşam koşullarına sahip olmadığı kentleşme, yerleşme alanlarına varıncaya kadar artık bizim anlayışımız buna dönüşmek zorunda. Bundan kurtulmalıyız ve ülkemizde artık şehirlerimizle ilgili hele hele bir afetten sonra seçime endeksli düşünmeyi, seçime odaklı hareket etmeyi bırakabilmeliyiz.
İnanın bazen aklım almıyor. Yani daha dün bakın on binlerce insanımızı yitirdiğimiz daha dün, aklınızdan bunu çıkarmayalım. Nasıl canımızın yandığını hatırlayalım, taze tutalım onu. Çünkü biz hızlı unutuyoruz ve tedbirlerimizden uzaklaşıyoruz. Eğer öyle yaparsak başka felaketlerde kapıda bizi bekler. Hala bu acılar tazeyken bile siyaseti deprem bölgesine alet etmenin acı anlarını yaşıyoruz. Sevgili dostlar, kıymetli hemşerilerim, hazır depreme dönük sözler ederken daha yeni efendim bizim belediyelerimizi Cumhuriyet Halk Partili Millet İttifakı'na ait belediyeleri deprem bölgesinde hiç görmemişler. Ya bir insanın gönül gözü bu kadar kapalı ve bu kadar iftirayla dili olan bir tarz memleketimize hiç kimse yaşatmadı. Bakın binlerce insanımız, binlerce çalışanımız, yaklaşık beş bini aşan çalışanımız bugüne kadar sadece Hatay'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi adına görev aldı. Yüzlerce iş makinamız, bini aşan iş makinamız orada görev yaptı, yapmaya devam ediyor. Hala şu anda bile bin iki yüzün üstünde personelimiz orada sağlıktan psikolojik desteğe, Hatay'a destek oluyoruz. Bu bir lütuf değil, olmak zorundayız. Yahu şaşıyorum. Bunu söyleyen ülkemizin Cumhurbaşkanı seçimle gelmiş. Ülkemizin Cumhurbaşkanı, şöyle düşünün. Gözü bakınca kendi partisine aitse görüyor. Böyle bakınca kendi partisine ait değilse görmüyor. Akıl alacak bir şey değil bu. Yani şaşkınım. Şaşkınım. Milletini bölen akıldır bu. Evladını ayıran anne baba duydunuz mu siz? Allah göstermesin. Evladını ayıran anne baba duruşudur bu. Bakın bu kadar kötü bir duruş bu. Her şeyi seçime, siyasete alet etme aklıdır bu. İşte onun için biz bu aklın bu ülkenin üstünden bir an önce gitsin ve biz memleketimizi aydınlığa çıkartalım istiyoruz.
İktidar istiyoruz. Ama bir avuç insanın iktidarını değil, milletin iktidarını istiyoruz biz. Milletin iktidarını. Bu ülkede, bu ülkede konuşurken genç kardeşlerimi görüyorum. Konuşurken özellikle daha alt yaş gruba da inebilirim. Hepsinin zekasına hayranım. Ama özellikle on beş otuz yaş arası yirmi milyon üstünde genci var bu ülkenin. yirmi bir milyona yakın. Avrupa'da ilk ona girer böyle bir nüfus. İlk ona giriyor. on beş ile otuz. Muhteşem. Evet, buradasın tabii. Yani şöyle sırtını yasla onlara, aman Allah'ım. Ferah olsun için bak, ferah olsun. O kadar enerjisi yüksek, zeki, ahlaklı. Hakkım değilse istemiyorum diyor mesela. Hakkım değilse istemiyorum. Bana hakkımı ver. Bana adalet ver diyor. Bana güzel çevre ver. Geleceğimin teminatı olacak bir çevre sağla diyor. Allah aşkına ya bari onlara layık ol. Sadece onlara layık ol. Bakın bunu istiyorum ben. Sadece onlara layık ol. Şimdi işte onun için biz bu sağlıklı çevreyi var edebilmek adına bu şehirde özenli çalışmalar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. İstanbul'u depremde güçlü ve dayanıklı hale getireceğiz. Hep birlikte büyük bir seferberlik. Bakın dört sene önce devletimin bütün kurumlarına gitmeye başlamış, üç buçuk sene önce. Dilim bazen karışıyor, dört sene diyorum, başka belediye başkanlarımızı görünce bizim üç ayımızı çaldılar biliyorsunuz. Ve üç buçuk sene önce bütün kurumlarımıza gidip seferberlik başlatalım dediğimizde bizim bu sesimize kulak vermediler. Niye biliyor musunuz? Siyasi korkularından. Oturup bizimle işbirliğini konuşamadılar. Bugün işte Tuzla'nın koku sorununda bile işbirliği yapma gayretimize sağlıklı geri dönüş yapamayan devletimizin bazı bürokratları gibi yapamazlar. Gelemezler. Çünkü bir kişi talimat verirse koşa koşa gelirler. Bir kişi talimat vermez ise yerlerinden kıpırdayamazlar. Yahu Ben böyle bir ben böyle bir zaptı, insanları cendereye alma biçimini hiç yaşamadım. Bakın hanemde yaşamadım, evimde yaşamadım, okulumda, arkadaşlarımda. Ya çünkü bizim milletimiz hür yaşadı, hür yaşayacak. Hep öyle olmadı mı? Aklı, fikri, hür, vicdanı, hür nesiller demedik mi? Bizi Atatürk'ümüz böyle bir miras bırakmadı mı? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir demedi mi? Bu akıl diyor ki egemenlik her şey bir kişiye ait. Ya hangi çılgın benim on beş otuz yaş arası yirmi bir milyona yakın gencimi zapt edebilir? Şaşarım. Mümkün değil. Mümkün değil. Onun için, onun için onlar öyle yapsa da biz seferberlikleri başlatacağız. Güçlü işler yapacağız. İşte onun için bugün Kömürcüoda'da aça, temelini atacağımız çöp sızıntı suyu tesisiyle dört bin metreküp günde o ne yazık ki çok zehirli ve kötü kokusuyla da insanlarımızı rahatsız eden bu hususu milletimizin hayatından çıkaracağız. Bugün temelini atıyoruz. Arkadaşlarıma sordum, en hızlı ne zaman bitecek? Kasım Aralık ayında bu işi bitireceğiz dediler. Ben, ben arkadaşlarımdan aldığım o sözü kendi sözüm gibi size veriyorum. Niye biliyor musunuz? Ben liyakatli insanlarla çalışıyorum. Hiçbirisi benim babamın oğlu değil. Babamın kızı da değil. Ama bu milletin oğlu ve kızı okullarında iyi yetişmiş, hiç kimseyle de geçmişe dair bir ilişkim ya da ona dönük bir rol ile yolculuğa çıkmış da değilim. Birazdan iki yöneticim ekranda görünecekler. Birisi Boğaziçi Üniversitesi'nde çok önemli bir profesör hocamız. O bir daire başkanımız. Bir diğeri de yine bir şirketimizin genel müdürü. O da özel sektörde çok önemli işler yapmış bir kardeşimiz. İşte o yöneticiler o görevlerini yaparken Ekrem İmamoğlu lütfetti veya Ekrem İmamoğlu tensipleriyle temel atmıyorlar. Kendi akıllarıyla, fikirleriyle, öncelikleriyle, ekip arkadaşlarıyla, çalışmalarıyla yaptıkları projenin temelini atıyorlar.
Ve o projenin adı birilerinin dediği gibi C H P projesi de değil, AK Parti projesi de değil, milletin projesi. Milletin projesi. Yani abur cubur, aman temel atalım, millete temel gösterelim falan filan deyip yahu, yahu bir tane temel gösterdi orada. Şehircilik Bakanı orada. Cumhurbaşkanı orada. Bir muhalefet partisinin genel başkanı orada. Başka bakanlar var. Bir temel gösteriyorlar. Sanarsınız uzay mekiğine bakıyorlar. Allah sizi inandırsın. Ben meslek yaşamımda çok temel attım. Allah sizi inandırsın. Ben en son öyle bir temeli doksan yılında babamla Güngören'de atmıştım. İkimiz öyle bakmıştık temele. Yani üzülüyorum. Bakın o bölgede insanlarımız hayatlarını kaybetti. Bizden yepyeni şehirler bekliyor. Yepyeni yaşam dolu, insanlarını güvende tutan. Neyse, neyse kırk küsür gün kaldı. Daha fazla zarar vermeden o bölgeye gideceğiz. Milletimin aklıyla devralacağız ve milletimize çok güzel şehirler imza atacağız. İnşa edeceğiz. İşte, işte biz son yıllarda az önce söylediğim gibi Tuzla'da ileri biyolojik bir arıtma tesisi attık. Ciddi katkısı olduğunu düşünüyorum, değil mi Eren Ali? Dolayısıyla bakın sevgili dostlar, Şile içme suyu arıtma tesisi, Silivri Seymen çöp sızıntı arıtma tesisi, Yenikapı biyolojik arıtma tesisi, Tuzla ileri biyolojik arıtma su tesisi, Beykoz Riva ileri biyolojik atık su arıtma tesisi, Baltalimanı biyolojik arıtma tesisi, Eyüp Sultan Hasdal Katı Atık Aktarma İstasyonu gibi son bir yıl içerisinde temelini attığımız ya da bitirdiğimiz, hizmete açtığımız çevre tesisleri. İşte biz bu işlere devam edeceğiz. Doğru işler yapacağız. on dört Mayıs'tan sonra da Türkiye'ye çevre duyarlı, insana saygılı, ülke insanının uzun vadeli çıkarlarını düşen işleri hediye etmeye devam edeceğiz. Çevresel etkilerini dikkate almadan riskli, tehlikeli yatırımlara asla izin vermeyeceğiz. Örnek Kanal İstanbul gibi. Bak, Kanal İstanbul'un adını ağzına alabiliyor mu arkadaşlar? Niye biliyor musunuz? Niye biliyor musunuz? Az önce dedim ya, seçim kaybettirecek işler onlar. Dese çıkar, rant vesaire çevreye etkisi seçim ağzına alamazlar. Gık diyemezler. Hadi bakayım bir basın mensubu sorsun bakalım Kanal İstanbul'la ilgili ne düşünüyorsunuz diye. Soramazlar. Yapamazlar, anlatamazlar. Neyse onu da yaptırmayacağız. Onu da yaptırmayacağız. İşte on dört Mayıs'tan sonra Türkiye Cumhuriyeti tarihinin Sayın Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu adına burada söz veriyorum ki on dört Mayıs'tan sonra Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en çevreci hükümeti iş başına geliyor. Bu hükümet, bu hükümet ortak akıl hükümeti. Ortak akıl. Milletimizin büyük bir değişim talebi var. Hukuk, adalet, eğitim, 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 sağlık, çevre, şehircilik, ekonomi, ekonomi, adaletli gelir dağılımının varlığının olduğu bir ülke için mücadele edecek, feraseti yüksek, aklı ve bilimi önde tutan, özellikle Millet İttifakı adına ilk temellerinin atıldığı andan itibaren hep demişimdir, minnet duyuyoruz. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na da Sayın Meral Akşener'e de minnet duyuyoruz. O Millet İttifakı'nın temellerinin atıldığı ilk günden bugüne birleşerek, büyüyerek bugüne geldi. Birleşmeye devam edeceğiz. Birleşmeye devam edeceğiz. Biz Allah'ın izniyle geçmişte bu hükümete oy vermiş insanların da oy, oylarını alacağız. Onları yalnız başlarına bırakıp evlerine uğurlayacağız. O bir avuç insanı. İşte projemizi birazdan temelini atacağız. Az önce bahsettiğim haklarında hak ettikleri cümleleri kurduğum hem İSTAÇ Genel Müdürümüz hem de Çevre Koruma Daire Başkanımız orada. Ben her ikisine de teşekkür ediyorum. Sanırım kısa bir açıklama ve ardından ben sakın benden şey beklemeyin ha, betona bak betona bak diye bağırmayacağım buradan. Beni duyuyorlar mı bu arada? Tamam. Hadi bakalım ne yapıyoruz? Nasıl düzenimiz?
Başkanım, Şile Kömürcüoda tesislerinden merhaba.
Evet, merhaba Ziya Bey. Ayşen Hanım merhaba.
Merhabalar başkanım.
Başkanım, e, Şile Kömürcüoda e, düzenli depolama tesislerimizde Anadolu yakasından her gün beş bin altı bin ton evsel atık depoluyoruz. Bu depolamanın doğal bir sonucu olarak oluşan çöp sızıntı suyu e, arıtma tesislerimizde arıtılıyor. Halen mevcutta, halen mevcutta e, iki bin dokuz yılında devreye alınmış, fiili kapasitesi e, bin beş yüz metreküp olan, e, ekonomik ömrünü tamamlamış e, tesisimizde hizmet veriyoruz ve geri kalan e, miktarı da transfer ediyoruz. Bugün burada gördüğümüz otuz bin metrekare alana yayılmış tesisimizin kapasitesi günde dört bin metreküp olacak ve gerektiği zaman, ihtiyaç duyulduğu zaman altı bin metreküpe kadar yükseltecek şekilde projeyi dizayn ettik.
Evet.
Geçen sene sonunda Silivri Seymen'de açmış olduğumuz arıtma tesisimizle İstanbul'un toplam arıtma kapasitesini yüzde yüz arttırarak sekiz bin metreküpe geldik. Bu tesisimizi devreye aldığımız zaman bu kapasitemizi yüzde elli daha arttırarak on bin metreküpün üzerine çıkarmış olacağız. Tesisimiz otuz bin metrekareye yerleşmiş olup e, açılışını, tamamlanmasını yıl sonuna kadar hep beraber tamamlayacağız inşallah. Teşekkür ediyorum.
Yani Tuzla'da Şile'deki açılışı yapmamızın anlamı bu. Yoksa öyle kameradan konuşmak gibi bir merakımız yok, onu söyleyeyim yani. <laughs> Tuzla'ya faydasını Tuzlalı hemşerilerimle paylaşmak için bunu yaptım. Efendim hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Allah tamamını erdirsin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Ramazan ayının bütün bereketi, güzelliği hanelerinize dolsun. Allah memleketimize bolluk bereket versin. Her şey, her şey çok güzel olsun. Kalın sağlıcakla.